Üniversitelerin iletişim fakültelerinde okuyan öğrenciler Nisan ve Temmuz ayları arasında yazılı, görsel, işitsel ve internet yayıncılığı dallarında projeleriyle başvuruda bulunuyorlar. Başvuruları aralarında uzman, iletişim dünyasına yön veren insanlardan oluşan bir seçici kurul tarafından değerlendiriliyor. Genç İletişimciler Yarışması otuz bir yıl boyunca Türkiye'de iletişim camiasına onlarca farklı isim kazandırdı. Geleceğin gazetecilerinin, radyocularının, televizyoncularının, reklamcılarının her platformda dünyanın gelişmiş ülkelerindeki meslektaşlarıyla rekabet edebilmesi için bir idealden yola çıkarak hazırlanan yarışmaya katılanların birçoğu bugün alanlarında ses getirmiş başarılı çalışmalara imza atıyorlar.
Ve sırada televizyon haberi kategorisi var. Bu kategoride iki tane üçüncülüğümüz var. Finalistleri görüyoruz şimdi. Finalistlerimiz bunlar. Üçüncü, İnönü Üniversitesi Habibe Ödemiş. Yerli ve hızlı koronavirüs sonuç kiti.
Aslında yarışmaya daha önceden de başvurmuştum otuzuncu Aydın Doğan yarışmasına. O zaman benden önceki mezun olan arkadaşlarla beraber çok e, yoğun bir tempoyla eserler göndermiştik ve çok yorulmuştuk. Daha sonrasından olumsuz bir geri dönüş olunca e, bu seneki yarışma aslına bakarsanız pek umudum yoktu. Yani sürpriz bir yarışma sonucu diyebilirim benim için. Fakültenin en azından çıktısında bir ödül almak gerçekten çok mutlu, çok gurur verici bir şey. En, bu ödülü tekrardan hani söylüyorum, bana layık gördüğünüz için çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum.
Tebrik ediyoruz. Hepinizin yolu açık olsun. Seneye Genç İletişimciler Yarışması'nın otuz ikincisinde buluşuncaya dek hoşça kalın.